Evet arkadaşlar, önce koltuk silme aparatını deniyoruz. Bu küçük aparat işte evcil hayvanlarımızın tüylerini, koltuktaki görünmeyen kirleri, yataktaki görünmeyen kirler gibi şeylerin hepsini temizleyebildiği söyleniyor. Şimdi maksimumu aldım. Gördüğünüz gibi alt taraf ayrılmıyor. Ben bu şekilde yaptığım sürece belli bir oynama kapasitesi var. Görmüş olduğunuz haznede şu görmüş olduğunuz sayılar çoğunlukla kir falan değil aslında. O kadar derinlemesine bir temizlik yapıyor ki yani sizin görmediğiniz partikülleri bile alabiliyor. Bakın. Bu şekilde çok basit bir şekilde şunu şu şekilde yaptığınız zaman içerisindeki tüyler, artık kirler neyse kendisi kendine boşaltabiliyor. Yani el sürmenize bile gerek kalmıyor. Görmüş olduğunuz gibi tam bir toz değil ama dibine kadar aldığı bir bakteriyel bir şey galiba. Bu öyle bir şey söylemişlerdi. Yani görünmeyen her türlü şeyi hijyenik anlamda alabiliyor.